Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bybit borsasını inceliyoruz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi üstüne atımlardır. Kesin yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Burası platformumuzun ana ekranı. Zaten Bybit borsasını birçoğunuz duymuştur ve şu an zaten kullan-, aktif olarak kullanıyordur. Burada arkadaşlar öncelikle bu şu kısmı göstermek istiyorum. Şu an arkadaşlar Bybit'te bir çekiliş var. Milyon dolarlık Ethereum heyecanı yaşanıyor şu anda. Siz de arkadaşlar bu havuza, bu ödül havuzuna katılıp siz de bu şansla kazanabilirsiniz dostlarım. Bunu da birazdan detaylarını inceleyeceğiz zaten. Burada zaten Bybit borsası genel olarak tüm borsalardan mantıkları aynı arkadaşlar. Ama bu platformla alakalı bir, birkaç tane böyle güzel kısımlar mevcut. Bu aktiviteler olsun, ödül havuzları olsun gerçekten gayet başarılı. Onu da birazdan zaten sizlere göstereceğim dostlarım. Burada bir sonraki işlem fırsatı burada kısmı gözümüze çarpıyor. Burada Bybit arkadaşlar kendine alakalı birçok bilgileri şey yapmış. Burada tanışma ödülü olarak dört yüz dolara kadar bir ödül kazanabiliyor musunuz dostlarım? Bybit'in gerçekten çok fazla tanışma ödülleri ve daha birçok etkinliklerden size para kazandırtıyor. Bu yönünü gerçekten seviyorum. Tam donanımlı ürünlerimizi kripto dünyasını keşfedin kısmımızı buradan görüntüleyebilirsiniz. Başlamanız için üç adım yeterli. Bir dakika kripto satın alın, getiri birikimini ve kazanmanın fırsatını yakalayın. Spot'ta ilk alım ve satım işlemlerinizi yapabilirsiniz diyor. Burada nasıl yapabileceğinizi size gösteriyor zaten. Burada toplumumuza katılın kısmı arkadaşlar bütün sosyal medyalarına girip buradan katılabilirsiniz. Burada arkadaşlar şimdi platforma kayıt olmak için bu arada aynı zamanda iOS ve Google Play'de arkadaşlar mobil kısımdan da gelip platformu indirebilir ve kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar ayrıca kendi hesabınız mesela mobilinizde varsa Q R kodla da direkt hesabınıza rahat bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Burada kayıt olmak için buraya geldiğinizde size bir referans linki açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Bir referans linkimle platforma kayıt olursanız ve işlem yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. yirmi dolarlık bir hoş geldiniz hediyesi alabiliyorsunuz. Burada e-posta veya telefon numarası gelip platforma kayıt olabiliyorsunuz dostlarım. Referans kodumu da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Eğer dersen bir hesap sahipseniz de giriş yapın kısmına tıklayarak isterseniz telefon veya mail ile giriş yapsa onlara girerek veya arkadaşlar daha kolay bir şekilde Q R kodunuza da giriş yapabilirsiniz. Ben hemen hesabıma giriş yapıp geliyorum dostlarım. Evet arkadaşlar ben hesabıma giriş yapmış oldum. Burada arkadaşlar zaten platformumuza size belli başlı şeyleri göstermek istiyorum. Bu platformla alakalı iki tane arkadaşlar borsa iki tane video çekeceğim. Bu videoda birazcık sadece inceleyeceğiz. Diğer kısımlara daha çok etkinliklere yönelmiş olacağız arkadaşlar. Burada kripto sanalı kısmına gelecek olursak hemen burada açılmasını bekleyelim. Burada arkadaşlar rahat bir şekilde çok kolay bir şekilde alım satım yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi siz alım satım yaptığınızda ve birçok işlem yaptığınızda zaten Bybit de arkadaşlar sizi ödüllendiriyor. Bu konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Burada coin almak için yerdesin kısmına gözümüze çarpıyor. Burada arkadaşlar piyasalar kısmına gelecek olursa piyasaları bir genel bakış açısıyla bir bakalım. Burada yine sen coinleri görüntüleyebiliyorsun arkadaşlar. Borsanın zaten bence Ya borsaların bence arkadaşlar yani böyle gözde olması belli başlı coinleri ilk başta listelediği zaman gerçekten çok göz önünde olunuyor ve ona doğru birazcık da kayılıyor dostlarım. Burada da yeni listelen coinleri gelip görüntüleyebiliyorsun ve buradan hemen gelip işlem yap kısmına tıklayarak arkadaşlar gelip buradan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Buraya gelip grafikleri rahat bir şekilde inceleyebilirsin. Burada her şey mümkün ve mevcut dostlarım. Buradan da gelip alım satım yapabiliyorsunuz. Burada piyasa arkasında en çok kazanan coinlere gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Burada liderlik tablosunu buradan da uzman yatırımcılarını gelip görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Burada zaten birçok kripto para da anlık olarak şu an burada listeleniyor arkadaşlar. Gelip buradan siz de ayrıca detaylı bir şekilde incelemek için burada kategori haline gelmiş kısımları da gelip inceleyebiliyorsunuz. Alım satım için spot kısımlara gelecek olursak burada arkadaşlar gelip buradan istediğiniz coin'i gelip seçebilir ve arkadaşlar burada aynı zamanda marjin işlemleri de yapabiliyorsunuz. Gelip buradan arkadaşlar alım satımlarınızı yapabilirsiniz. Vadeli işlemler kısmında mevcut dostlarım, gelip vadeli işlemlerinizi gelip burada rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Milyon dolarlık Ethereum heyecanlı arkadaşlar. Bunları dediğim gibi bir sonraki videoda göstereceğim. Vadeli işlem buradan yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar Bybit'te profesyonelce işlem yapın kısmında mevcut ve sizin, sizin de arkadaşlar öğrenmeniz için birçok da video var arkadaşlar. Gelip bunları da inceleyebilirsiniz. Ayrıca işlem robotu da, robotu da burada mevcut dostlarım. Gelip siz buradan işlem robotu alarak arkadaşlar hem anketlere katılabilir hem de arkadaşlar işlem robotu kısmını açarak daha iyi para kazanabiliyorsunuz. Yani işlem robotu kısmına gelecek olursak burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Bybit'in bir tane işlem robotu var arkadaşlar. Burada sıralama kısmından da spotun arkadaşlar ne kadar kazandığını, vadeli işlem grid botunda neler yaptığını gelip buradan görüntüleyebilir. Ayrıca gelip botu kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Botu kopyalayarak burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi ne kadarlık bir yatırım yapmak istediğinizi gelip bilerek arkadaşlar sizden gelip buradan kar oranını gelip burada gösteriyor dostlarım. Siz de gelip bu şekilde bu botu kullanabilirsiniz. Finans kısmına gelip inceleyip buradan da arkadaşlar kendi web üç tabanlı işlemlerini de gelip buradan yapabiliyorsunuz dostlarım. Bybit'in birçok kısmında arkadaşlar zaten yatırımları mevcut. Burada doksan bin U S D trade ödülü havuzu sizi beklediğinden bahsediyor. Dediğim gibi bunları bir sonraki videoda göstereceğim. Buradan gelip cüzdanınıza bağlayabiliyorsunuz ayrıca kendi Bybit Wallet'ınızı burada MetaMask, Wallet Connect ve Bitverse Wallet'ı da gelip bağlayabiliyorsunuz. Benim kendi hesabıma gelecek olursak arkadaşlar hemen gelip kendi şeyime de gelmek istiyorum. Burada mesela hemen size şöyle göstereyim. Hesabım kısmına gelecek olursak arkadaşlar ben de gelip burada birçok işlem ve daha birçok şey yap-, yapıp yapıyorum arkadaşlar. Buradan da gelip varlık kısımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Gelip arkadaşlar platforma para yatırmak için de para yatırma kısmına tıklayarak buradan kripto nasıl satın alacağınızı gelip size gösteriyor dostlarım. Buradan yatırılacak coin'i seçebilirsin. Genellikle U S D'yi seçersiniz dostlarım. Buradan gelip T R yirmi ve birçok arkadaşlar B P yirmi ile, E R yirmi ile daha T R yirmi ile birçok ağdan para transferinde bulunabiliyorsunuz. Kabul ederek arkadaşlar hangi artık borsaya hangi işlem şeyini kullanıyorsanız kripto para çek kısmından U S D T R yirmi seçerek isterseniz Q R kodu taratabilir, isterseniz buradan T R yirmi adresini kopyalayarak da gelip buraya yatırım işlemlerinizi yapabilirsiniz dostlarım. Para çekim işlemi için de gelip buradan aynı şekilde buradan geri çıkalım.
Aynı zamanda gelip bu arada hesabınızı doğrulamanız da gerekli dostlarım. Bunu da size bilgisini vereyim. Buradan gelip arkadaşlar yatırım yaparak ve para çekim işlemlerinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Buradan gelip dediğim gibi kullanıcılara ilk girişlerine özel yirmi dolarlık bir bonusla kazanabiliyorlar. Ben şimdi arkadaşlar size para çekme kısmını göstermek istiyorum. Para çekme kısmına tıkladığımızda da gelip buradan arkadaşlar çekme kısmına tıklıyorsunuz. Gelip buradan arkadaşlar kendi cüzdanınızı seçerek gelip arkadaşlar cüzdan adresinize zincir türünü yani Tron T R C yirmiyi seçeceğim ben. Miktarı girerek gönderdiğinizde başarılı bir şekilde göndermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak zaten Bybit borsamız arkadaşlar benim için göze çarpan yani öne çıkan iki tane kısım var aslında. Üç tane. Bir arkadaşlar zaten böyle şu an güncel olan belli başlı popüler coinleri ilk başta sıralayan borsaların başında geliyor. Kendi arkadaşlar daha demin de gösterdiğim gibi işlem botu kısmıyla size arkadaşlar daha fazla para kazandırtabiliyor. Aynı zamanda bu aktiviteler olsun, şeyler olsun arkadaşlar gerçekten gayet güzel ve hoş. Bunlar da arkadaşlar size gayet ekstra para kazandırabiliyor dostlarım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.